Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kutu açılımıyla beraberiz. Beklediğiniz kutu açılımı geldi. Şu anda kutu açılımını yapıyoruz. Şu anda e, ilk Randy yazarak başlıyoruz. Kutu açılımımıza başlayacağız. Evet, şu anda başlıyorum. Ödüller. Şimdi şu büyük kutuları açmayacağım arkadaşlar. Gerisinin hepsini açacağım. Ee, iki hesap var. Bir şey çıkmadı. Mega var ondan sonra, yok büyük var. Evet arkadaşlar, açıyorum hepsini. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar üç tane mega var. üç üç. Şu anda dur, daha güç puanlarını vermeyeceğim. altı. Arkadaşlar. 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 Ne çıkacak sizce? Bakayım. Ah be. Kaptanın pusulası çıktı. Emir'e çıkan bize de çıktı. Hadi ya. beş. Arkadaşlar. Bir tane daha var. Hadi. Güveniyorum. Bir dakika şuraya geçelim. Şunu al. Hah. altı arkadaşlar. Bu sefer hızlı basıyorum. Aa ya. Hemen böyle işin ya. Tamam evet arkadaşlar. Ee, bakayım başka bir şey kalmış mı? Kalmamış. beş yüzlük falan kalmış. Şimdi evet arkadaşlar. Öteki hesaplara geçiyoruz. Leon'u geçsem Leon'u ya. C C otuz iki diyeceğim. Açmayacağım. C C otuz iki açalım arkadaşlar. Evet. C C otuz ikiyi de açıyorum. Dur bir dakika, Landi yazmadık arkadaşlar. Bakalım burada bir karakter çıkacak mı? Lan yok mu? Lam değil. Landi. Evet. Buraya bastık. Burada on yedi tane şey var. Bunun hepsini açacağız mı? Bakalım bir. Tamam. Uf ya, oradaki sonuncu megaya gelememişiz. Şimdiki yapacağımız iş belli. İlk bundan başlayacağız. Hadi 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 bekletme bizi. Hadi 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 seri seri hadi. Hadi oğlum ya. Evet arkadaşlar, geldi kutumuz. Bastım, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir daha küçük kutu var. Bundan da bir şey çıkmadı. Bakayım bakayım. Bir tane daha varmış. Evet arkadaşlar, sonunda Penny'yi çıkarttık. Bir şey çıktı. Durun arkadaşlar, şunu da açalım. Tamam. Bu zaten yüz elli güç puanını boş ver. Zaten bunu da versem de bir şey yaramıyor. Evet, büyük kutulara geçiyorum. altmış sekiz yok, çıkmıyor. Buna geç. doksan, oha. Arkadaşlar bayağı büyük sayılar veriyor. Evet kırk dört. Yok arkadaşlar, çıkmadı bundan da. Ötekine bakalım. Hadi bakayım kaç. altmış yedi arkadaşlar, çıkmıyor. Arkadaşlar.
Bir tane daha varmış bir kutu. altmış üç çıkmadı yine. Arkadaşlar çıkmıyor. Mega beş. Hayır. Helal. Adamsın be Jackie. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. altı altıyı bekliyorum artık. altı. Evet arkadaşlar, bunda aksesuar yok. Yıldız gücü yok. Arkadaşlar. Ötekinden çıkmadı. Bundan cini çıktı. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Güzel bir karakter çıkartmayı bekliyordum. Yani güzel bir karakter çıktı. Ve bugünkü videomuz buraya kadardı. Abone olun ve like atın. on abone gelirse bir dahaki seriyi çekiyorum. Görüşürüz.